Hepinize merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz hanımlar. Gördüğünüz gibi sarı ve beyazım var. Çok güzel, çok şahane bir iğne oyasını tığ oyasına döndürmeye çalıştım. Çok şahane oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz hanımlar. Papatya oyasına benziyor. Ben bunu iğne oyası olarak gördüm. Birebir aynısını tığ oyasına döndürmeye çalıştım. Çok güzel oldu bence. Bu konuda mütevazı olamayacağım. Tabii takdir sizin ama gerçekten güzel oldu. Yani bu işi bilen, tığ oyasından anlayan, bilen arkadaşlarım benimle aynı fikirde olacağınızı düşünüyorum. Modelimiz bu şekilde kızlar. Ben bir tane motif çıkardım. İkincisini de sizlerle birlikte yapıp tamamlayacağız. Hemen birazcık modelimizi uğraştırıcı. O yüzden sizleri çok fazla bekletmeyeceğim. Önce orta göbek kısmıyla yani sarıyla başlayacağız hanımlar. İnşallah güzel bir şekilde de anlatacağım sizlere. Şimdi sarıyla motif halinde oluyor oyamız. Yani bir yazmalık motifinizi hazırladıktan sonra da <laughs> yazmanın, çok özür dilerim. Yazmanın dört etrafını giderken de tutturarak devam edip gideceğiz. Şimdi tığıma ipimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5. Gevşek çekin kızlar. Bu zinciri gevşek çekin. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane zincir çektim bakın. Yani olabildiğince hani çok fazla da gevşek değil ama şöyle olabildiğince birazcık gevşek çekmeye çalıştım. Ki benim elim çok sıkıdır. Bilenler biliyordur. Tığlarım hep yamuluyor bu yüzden. Bakın bu da yamuk. Şimdi 14 tane zincirimi çektim. Tığımda birinci ilmeğim var. Şimdi şöyle ilk zincirimin ortasından girdim. İlmeğimi aldım. Kapattım. Tığımın üzerine taktım. Bakın bu iki. Şöyle biraz yakınlaştıralım. Çünkü motif kısmı zaten önemli, önemli kısmı bunun. İkinci ilmeğimi taktım. Hemen sıradaki zincirimin ortasından giriyorum. İlmeğimi aldım. Bakın tığıma taktım. 3 oldu. Girdim yine sıradaki zincirimin ortasına. İlmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım. 4 oldu. Girdim sıradaki zincirimin ortasına, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım. 5 oldu. Sıradaki zincirimin ortasından girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, 6 oldu. Sıradaki zincirimin ortasından girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, 7 oldu. Sıradaki zincirimin ortasından girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, 8 oldu. Girdim yine, ilmeğimi aldım, 9 oldu. Girdim, ilmeğimi aldım, 10 oldu. Sıradaki zincirimin ortasından girdim.
İlmeğimi aldım, 11 oldu. Sıradaki zincirimin içinden girdim. İlmeğimi aldım, 12 oldu. Sıradaki zincirimin ortasından girdim. İlmeğimi aldım, 13 oldu. Son zincirimin de ortasından girdim. İlmeğimi aldım, 14 oldu. Şimdi toplamında şöyle tığımın üzerine 14 tane ilmek aldım. Bunun telini kaçırmadan şöyle 14 tanesinin ortasından çıkardım kızlar, bakın. 14'ünü birden topladım. Sıkı bir şekilde kapattım. Bakın göbek kısmımızı bu şekilde yaptık. Şimdi şu ipimizi arka kısma koyalım. Ben koparmıyorum ki bitiş yerini anlayayım diye, bileyim diye. O yüzden koparmadım. Şöyle arkaya alıyorum. Bir tane zincir çekip şu başlangıç kısmıma tepedeki zincirimin içinden girip sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 1, 2 tane bırakıyorum. Şimdi bana burası uzak kalıyor. Normalde hani sayarak yapıyorum ama ben bu sefer göz kararı yapacağım kızlar. Siz ikişer tane bırakarak üstüne halka yapacaksınız. Şöyle, yani gerçekten bana çok uzak duruyor. Bir tane bırakıp şöyle ikinciden girdim, sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir tane bırakıyorum. İkinciden ben şu aralardan gireceğim kızlar çünkü görmüyorum ama siz o tepe zincirlerden girin. Gerçekten görmüyorum. Çok zorlanıyorum şu an. Girdim, kapattım. 1, 2 zincir çektim. Bir tane bıraktım. İkincinin girdim, kapattım. 1, 2 zincir çektim. Bir tane bıraktım. İkinciden girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 oldu. 1, 2 zincir çektim. İkinciden girdim, kapattım. 5 oldu. 1, 2 zincir çektim. 1, 2, 3 zincir çektim. Neden kararıyor benim ekranım bir an? Şimdi 1, 2, buraların çok fazla yuvalarını belli etmedim kızlar. Çünkü üzerine papatya yapacağımız için, yapraklarını yapacağımız için böyle sadece sizin görebileceğiniz şekilde üçer zincirle bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane yuva yaptım. Şimdi altıncıyı da şöyle son zincirimin içinden girip İşte bir de girebilsem inşallah. Altıncıyı da girdim, sık iğne ile kapattım. Şimdi şurada bir boşluğumuz var. Bu boşluğumuzu şöyle ilk başladığım zincirin ortasına girip sık iğne ile kapattım ve bunu bu şekilde tamamladık. Bir zincir çekip ipimi koparıyorum. Dediğim gibi yani zor anlatmamaya çalıştım. Hani söylediklerimle birlikte yaparsanız çok güzel olur kızlar. Dediğim gibi ben göz kararı yapabildim. Çünkü göremiyorum. Çok uzakta kaldı bana. O yüzden göz kararı yapabildim ama siz böyle arada ikişer tane zincir, ikişer tane sık iğne bırakarak yaptığınızda toplam 6 tane yuva yapacaksınız kızlar. 14 ilmeğimizin içine 2, 3, 4, 5 ve 6. Üçer zincirle toplam etrafına 6 tane yuva yapacaksınız. Hemen beyazımı alıyorum. Yani model çok güzel bir model. Çok hoşuma giden bir model oldu. Şöyle tığıma ipimi hemen sabitliyorum. Ve ilk yuvadan giriyorum arkadaşlar. Bakın şöyle ilk 3 zincirle yaptığım yuvamdan girip sık iğne ile kapattım. 1, 2, bunu da yine gevşek çekelim kızlar. Bu zincirleri de ben sıkı çektim, hemen aklıma geldi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane zincir çektim. Yine tığımdaki birinci ilmeğim. Şöyle ilk zincirimden girip ikinci ilmeğimi aldım. Sıradaki zincirimden giriyorum. Bu tarz oyaları çok seviyorum ama elim sıkı olduğu için bir türlü denk getiremiyorum. Evet, sıradaki zincirin içinden giriyorum. Göbek kısmını yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz kızlar. Sıradaki zincirimin içine giriyorum. İlmeğimi aldım. Kapattım tığımın üzerinde. Sıradaki zincirimin içine girdim. Aldım tığımın üzerinde. Sıradaki zincirimin içinden girdim. Ya, kamera karşısında da çok farklı oluyor arkadaşlar. Normalde model çıkarırken bu kadar zorlanmıyorum ama dediğim gibi hem bir gözüm kamerada oluyor. Acaba donuyor mu, bir şey oluyor mu diye. Diğer gözüm oyada oluyor. Bir de uzaklığı zaten bana yetiyor. Bayağı bir uzakta kalıyor. Size şu an kamerayı yakınlaştırarak, ekran ayarlarından kamerayı yakınlaştırarak bu şekilde getiriyorum ama inanın ki bana bu kadar yakın değil. Bazen battığım yerleri, tığı battığım yerleri bile görmeyebiliyorum. Çok zorluk çekiyorum.
Evet, şöyle bir de ilk başlangıcımızdan yapalım. Burada bir boşluk kalmasın. 15.'yi de ilk sık iğne ile kapattığım yerden aldım. Yine tığımın üzerine bakın şöyle 15 tane ilmek aldım. Hepsini birden çektim. Tepede sıkı bir şekilde kapattım. Aynı yuvanın içerisine giriyorum. Sık iğne ile kapatıyorum kızlar. Bakın birincisi hazırladık. 1 2 zincir çektim. Yandaki yuvaya geçiyorum. Bakın hemen yandaki yuvama girdim, kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 tane yine zincir çektim. Tığımdaki yine birinci ilmeğim ve yanındaki ilk sıkıdan başladım. Zincirimin aradan, özür dilerim. Bakın sırayla niye giremiyorum ben? Parmağıma girdi bu sefer. Aldım. Evet. Sıradakine girdim, aldım. Sıradaki yuvama girdim. Her zincirin arasına konuşmayı da unuttum. <laughs> Oyaya adapte oldum. Bir an iyice artık içimden konuşmaya başladım. Her zincirin ortasından dediğim gibi kızlar mutlaka bu zincirleri gevşek alın. Gevşek yapın ki tığınız çok çabuk rahatlıkla tığınız içinden ilmeğinizi alın. Yoksa yani bu oya parmak falan bırakmaz. Parçalar yani. Sonuncusu ilk sık iğne ile kapattığım yuvaya da girdim. Yine aldım. Şimdi yine bunun hepsini birden şöyle çektim. Sıkı bir şekilde kapattım. Şu ortada boşluk kalmayacak şekilde. Aynı yuvanın içerisine giriyorum. Sık iğne ile kapattım. 1 2 zincir çekiyorum. Yandaki yuvama geçtim. Yine sık iğne ile kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 tane zincir çektim. Şimdi kızlar bu işlemin aynısını yapıp devam edip gideceğiz. Bakın 16 zincir çektim. Buna da aynısını yapacağım. Toplam 6 tane yuvamız var. 6'sına da aynı işlemi yaparak oyamızı tamamlayacağız.
Evet kızlar, ben tamamladım. Şöyle sonuncusunu da yaptım. Burada bıraktım. Şimdi aynı yuvamın içerisine bunu da girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2 tane zincir çektim. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi şu başlangıç kısmıma şöyle başlangıçtaki ilk yuvama girip sık iğne ile kapatıyorum ve bir tane de üzerine zincir çekip burada koparıyorum hanımlar. Hemen şu ipimi de arkada yakacağım. Bir de şu başlangıç ipim vardı hemen dibinde, onu da almak istiyorum. Evet. Modelimizi, motiflerimizi bu şekilde bir yazmalık, bir yazmalık ayarlayacaksınız kızlar. Ortalama sizin hani ara mesafenize bağlı, kaç tane ne kadar ara mesafesi bırakmak istiyorsanız o şekilde yapmanız gerekiyor. Modelimiz bu şekilde oluyor kızlar. İnşallah dediğim gibi anlatabilmişimdir. Elimden geldiği kadar detaylı anlatmaya çalıştım ama inşallah becerebilmişimdir. Şimdi bir de hemen yazmamıza takılış kısmını göstermek istiyorum sizlere. Ama ben saymadım. Şöyle göz kararı bırakacağım. Şu zincirimi de bir alayım. Şimdi yazmamızın ilk köşesinden girdik. İlk tığ battığımızdan sık iğne ile kapattık. 3 tane zincir çekiyorum. Tığıma ipimi bir kere aldım. Sıradaki tığ battıma girdim. 2 seferde çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yapmış olduğum ikili trabzanın aradan girdim, kapattım. Bir zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Sıradaki tığ battıma girdim. Önce 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Sıradaki tığ battısına giriyorum. 2 seferde çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yine aradan girdim, kapattım. Şimdi bu şekilde istediğiniz kadar ara mesafesi bırakabilirsiniz kızlar. Ben bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimi bir defa aldım. Girdim. 2 seferde çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürüyorum. 2 mi bırakmıştım? Bir tane bıraktım. Bir tane bırakıyorum. İkinci kipriğimden girip sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip tekrar oyamın düzünü döndürdüm. Yapmış olduğum yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Girdim aynı yuvama 2, 2 olarak çıktım. Tığıma ipimi bir kere aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Tığıma ipimi iki defa aldım. Aynı yuvaya girdim. 2, 2, 2 olarak çıktım. Tığıma ipimi iki defa aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 defa aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Tığıma ipimi 3 defa alıyorum. Yine aynı yuvaya girdim. 2, 2, 2, 2 olarak çıktım. Son kez 3 defa ipimi aldım. Aynı yuvanın içerisine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, 2, 2 olarak çıktım. Uzun bir trabzanla yaprağımı tamamlamış oldum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. En son yaptığım trabzanın aradan girdim, kapattım. Devamında buraya 7 tane sık iğne yapıp 3, 4, 5, 6, 7. 8.'yi aynı yuvama girdim, sık iğne ile kapattım. Şimdi aynı yere 1, 2 tane daha sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tığıma ipimi 3 defa alıyorum. Aynı yuvanın içerisine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, 2, 2 olarak çıktım. Bir zincir çektim. Bakın dalımızı bu şekilde tamamladık. Şimdi oyamızın burası düz kısmı kızlar. Şöyle tersini döndürüyorum. Tam ortadan bakın şu kapattığım ince bir yer var. Tam ortadan girdim. İlmeğimi, yeşil ipimi aldım. Ortasından çıkardım. Sıkı bir şekilde kapattım. Ön taraftan yeşil ip gözükmesin diye. Ve yaptığım dörtlü trabzanın aradan girip sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Aynı ana yuvama, yeşil yuvama girdim. Sık iğne ile kapattım. Aynı yuvanın içerisine bir tane daha sık iğne yaptım. Ve şurada dönüş yaptığımız ikili trabzanın tam tepesinden girdim. Sık iğne ile kapattım ve oyamı sabitledim. Bir zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Sıradaki tığ battıma girdim. 2, 2 olarak çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Bir zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Sıradaki tığ battıma girdim. Yine iki seferde çıktım. Hemen birkaç tane yapıp koparacağım artık kızlar. Çünkü model üzerine doğru düştüğünde güzel gözüksün diye. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Girdim, kapattım. Zor bir model değil kızlar. Gerçekten çok kolay, çok güzel bir model. Ama dediğim gibi ben birazcık bana oya uzak durduğu için gireceğim ilmeklerin arasını tam ayarlayamadım. Sizler söylediğim gibi 15-16 tane ilmek yapıp bir tane arada bırakıp ikincisine girip kapatarak yuvamızı hazırlayıp üzerine de modeli kurabilirsiniz. Bu da benim son sık iğnem ve kapatıyorum artık. İpimi kopardım.
Yani tek sorun anlatırken göbek kısmında yaşadım. Onu da İnşallah anlatabilmişimdir. Evet kızlar, modelimiz bu şekilde güzel bir model oldu. Çok hoş bir model oldu. Tam bir tığ oyasını, iğne oyasını elimden geldiği kadar döndürmeye çalıştım. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın hanımlar. Güzel bir ekran resmiyle veda etmek istiyorum. Şöyle tutarsam daha net belli. Evet. Modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın diyorum. Denemek ve yapmak isteyen arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Başka bir videomda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.